Kur'an ve sünnetle amel ettiğini iddia eden kardeşlerimizin durumu nedir? Bunlar neyle amel ediyor gerçekte? Arkadaşlar, gerçekte bu kardeşlerimiz eğer Buhari'de gördükleri bir hadisle amel ediyorlarsa, Sahih-i Buhari'deki bir hadisle, bu kardeşlerimiz İmam Buhari'yi taklit ediyor. Farkında değil. İmam Müslim'deki ya da İmam Ahmet'teki bir hadisle amel ediyorlarsa fıkhi meselelerde, onların mezheplerine mensup bu kardeşlerimiz, farkında değiller. Biliyoruz ki İmam Ahmet bin Hanbel mutlak müçtehit. Birçok meselelerde talebeleri ona muhalefet etmiş. İmam Buhari muhalefet etmiş, İmam Müslim muhalefet etmiş. Arkadaşı İshak bin Rahuye, Yahya bin Ma'in muhalefet etmiş. Onların kendi mezhepleri var. Hatta hadis imamlarının çok önemlice bir kısmı, arkadaşlar sıkı durun, mezhep olarak Hanefi'dir. İmam Ebu Hanife'nin ve Ehli Rey'in, Ehli Irak'ın içtihatlarıyla amel etmişler bunlar. Veki bin Cerrah böyledir. Efendim Yahya bin Ma'in böyledir. Onların talebeleri arasında Ali İbnül Medini gibileri var. Onlar böyledir. Hanefi mezhebine meyletmiş insanlar. Bakın buradan size onların isimlerini okuyayım. Bu okuyacağım şey, tespitler bana ya da Hanefi bir alime ait değil. İbn Teymiye'ye ait arkadaşlar. İbn Teymiye diyor ki İmam Buhari ve Ebu Davud içtihat ehlidir. Bunlar kendi içtihatlarıyla amel etmiş iki büyük hadis imamı, aynı zamanda müçtehit. Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Nesai, İbn Huzeyme, Ebu Yala, Bezzar ve benzerleri ehli hadisin mezhepleri üzeredir. Ehli hadisin mezhepleri kim? Birazdan gelecek. Kendileri içtihada ehil olmadığı gibi belli bir alimi taklit de etmezler. Ehli hadisin mezheplerinden kasıt İmam Şafii'nin, İmam Ahmed'in, İshak bin Rahuye'nin, Ebu Ubeyd el-Kasım İbn Sellam'ın ve benzerlerinin mezhepleridir. Dolayısıyla bu adı anılan hadis imamları Müslim, Nesai, Tirmizi, İbn Mace, İbn Huzeyme vesaire, bunlar Ahmet bin Hanbel, İshak bin Rahuye, İmam Şafii, Ebu Ubeyd el-Kasım bin Sellam gibi büyük imamların, hadis imamlarının tercihleriyle amel ediyorlar. Bir meselede birinin görüşünü, başka bir meselede öbürünün görüşünü esas alarak amel ediyorlar. Demek ki hadis imamları, büyük hadis imamları Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn Mace gibi büyük hadis imamları bile bir müçtehide tabi oluyor. Bunlar hadis imamı, biz hadisle amel ederiz arkadaş demiyorlar da ehli hadis dediğimiz müçtehit hadis ulemasının mezheplerini tercih ediyorlar. Ebu Davud-u Tayalisi, Yahya bin Said el-Kattan, Yezid bin Harun el-Vasiti, Abdurrahman bin Mehdi ve benzeri kimseler ki Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn Huzeyme vesaire bunların hocalarının hocaları tabakasındandır bunlar. Kuşak olarak onlardan iki kuşak öncedir. Bunlar Sünnetle amel etmekten, hadislerle amel etmekten geri durmazlar fakat gene muayyen bir alimi taklit etmezler. Veki bin Cerrah, Yahya bin Said gibi bazıları ki bunlar arkadaşlar İmam Ahmet bin Hanbel'in dahi hocası konumunda, hocalarının hocası konumunda olanlar var. Bunlar Iraklıların yani Hanefi ekolünün görüşlerini tercih ediyorlar. Abdurrahman bin Mehdi gibi bazıları da Hicazlıların yani İmam Malik'in ve Hicaz ulemasının görüşlerini tercih ediyorlar. Bakın Veki İbnül Cerrah deyip geçmeyin. Yahya bin Said el-Kattan deyip geçmeyin. Bunlar bizim tanıdığımız, adlarını çok yaygın olarak bildiğimiz Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel. Bunların hocalarının hocaları durumunda. Hatta Buhari, Müslim'e göre hocalarının hocalarının hocaları durumundaki insanlar. Dolayısıyla bunlar Buharilerin, Müslimlerin, Ahmet bin Hanbellerin kaynağı durumundaki hadis imamlarıdır. Ve bunlar ehli Irak'ın mezhebini tercih ediyor. Veki bin Cerrah deyip geçmeyin, Yahya bin Said el-Kattan deyip geçmeyin. Adlarını belki çoğumuz bilmiyoruz, yeni duyuyoruz ama bu insanlar hadis imamlarının hocaları, yani hocaların hocası diyorlar ya günümüzde bazılarına. İşte bunlar öyle. Hocaların hocalarının hocalarının hocası bunlar. Hadis ilminde. Devam ediyor İbn Teymiye. Eddârekutni İmam Şafii'nin mezhebine meyleder. İmam Darekutni. Ancak kendisi efendim de zaman zaman içtihat eder diyor. İbn Teymiye bunu nerede söylemiş? Mecmu'ul Fetava cilt 20 sayfa 39-41 burada söylemiş. Hint diyarının büyük alimi İmamül Asr denen Muhammed Enver Şah el-Keşmiri merhum da Feyzül Bari'de diyor ki Yahya bin Said el-Kattan, Veki İbnül Cerrah gibi aynı zamanda bunların talebesi olan Yahya bin Ma'in, bunlar işte bu Yahya bin Ma'in İmam Buhari'nin hocasıdır. İmam Ahmed'in arkadaşıdır. Yahya el-Kattan ve Veki İbnül Cerrah ise bunların da hocalarıdır. Az önce söylediğim gibi. Bunların Hanefi olduğunu söylüyor Muhammed Enver Şah Keşmiri. Ayrıca Hafız Zehebi'nin bir tespiti var, onu da nakledelim. Abdurrahman bin Mehdi diyor Hicaz ehlinin içtihatlarına meyleder. Gene az önce adlarını andığım Yahya bin Said el-Kattan ve Veki İbnül Cerrah'ın Hanefi olduğunu Marifetur Ruvat isimli eserinde söylüyor. Evet, demek ki arkadaşlar hadisle amel ediyorum diyen bugün kasına kasına aramızda gezip, o dini bir hassasiyettir, bir şey demiyorum ama başkalarına burun kıvırarak bakmaları Doğru değil. Çünkü başkaları da en az onlar kadar hadisle amel ediyor. Efendim biz hadisle amel ederiz diyerek başkalarına burun kıvırarak bakanlar, başkalarını bilhassa Hanefileri itham edenler, gizli ya da açık doğru bir şey yapmıyorlar. Çünkü bu arkadaşlarımız aslında hadisle amel adı altında İmam Buhari'nin, İmam Müslim'in, İmam Ahmed'in mezhebiyle amel ediyor. Bunun anlamı nedir? Niye böyle diyoruz? İmam Buhari müçtehit bir muhaddistir. Az önce geçti. Ebu Davud öyledir. Şimdi bu insanlar kitaplarında bir kısım hadisleri toplamışlar. Ve fakat bu insanlar da bunların hocaları, talebeleri ya da akranı olan diğer hadis imamları da hiçbir zaman biz Peygamber Efendimiz'den gelen bütün hadisleri toplamak üzere bu kitabı yazdık filan dememişler. Hatta İmam Buhari diyor ki 100 bini sahih, 200 bini sahih olmayan 300 bin hadis ezberimde var. Bu Sahih-i Buhari'yi de yüz binlerce hadis arasından seçerek muhtasar, özet bir kitap olarak yazdım diyor. İmam Buhari'nin sahihi özet bir kitaptır. Bu kitabın asıl adı, İmam Buhari'nin bu kitaba verdiği ad El Cami'ul Müsnedül Musannef an Umuri Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Sünenihi ve Eyyamihi. Buna benzer böyle uzun bir adı var. El Cami'ul Muhtasar. İsminde bir de muhtasar kelimesi geçiyor. Dolayısıyla İmam Buhari bu eserini muhtasar, özet olarak yazmış. Bütün sahih hadisleri bu kitapta toplayacağım diye yola çıkmamış. Peki neye göre seçmiş? Kendi fıkhi tercihlerine göre seçmiş. İmam Buhari'nin fıkhını, mezhebini görmek isteyen onun Sahih-i Buhari'deki bölümlere, alt bölümlere koyduğu başlıklara baksın demiş ulemamız. Fıkhul Buhari fi teracimihi demişler. Buhari'nin fıkhını, içtihadını görmek istiyorsanız kitabındaki bölümlere, alt bölümlere koyduğu başlıklara bakın, orada görürsünüz. Dolayısıyla Buhari'deki bir hadisle amel eden bir kardeşimiz hadisle amel etmiş oluyor mu? Evet. Peki kimin tercih ettiği hadisle amel etmiş oluyor? İmam Buhari'nin. Peki bütün hadis imamları böyle mi amel etmiş? İmam Buhari'deki hadisler? Hayır. Bütün hadis imamları böyle amel etmemişler. Hadis imamlarının da birbirlerine muhalefetleri var fıkhi konularda. Dolayısıyla İmam Buhari'nin İmam Ahmet'e muhalefetleri var. İmam Ahmet onun hocası. Ama fıkhi meselelerde İmam Ahmet'e muhalefeti var. Dolayısıyla ikisinin mezhebi bir kısım meselelerde birbirinden farklı. Şimdi İmam Ahmet'in fıkhi tercihlerine göre bir insan amel etse Hanbeli oluyor.
Yani bir mezhebe mensup oluyor ama İmam Buhari'nin hadisiyle amel etse bir mezhebe mensup olmayıp hadisle amel etmiş oluyor. Bu saçmalık. Bu anlamsız bir şey. Çünkü ikisinin de eserlerine koydukları şeyler onların mezhebini gösteriyor.